Pekala. Bu kısım önemli Chaucer. Çok sıkı olursa göğe uçarsın. Gevşek olursa yere çakılırsın. Ah, re bemol. Mükemmel.
Oh, karnım gurulduyor. Birinin karnı acıkmış.
Ah, ah, sen çok iyi bir dostsun. Ah.
Hmm.
Hmm.
Daha çok iyi bir garson. Bütün gün seni beklemesini mi istiyorsun? Hani biz iyi bir takımdık, ne oldu?
Ne? Ben istemedim ki. Ayrıca baksana ne kadar mutlu oluyor. Ee, biraz daha yerler misin dostum? Harikasın.
Kazan kazan olması umurumda değil. Çok abarttın Zek. Yellemeyi kes Chaucer.
Ah, biraz daha yerler misin? Ay, aslında <laughs> Willow'un dediği daha iyi. Aa! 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 Oh! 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 Ah, sanırım daha kötü olabilirdi.
Kıpırdama.
Şekil bir A'da görüldüğü gibi.
Derler ki benliğini bulmanın en iyi yolu başkalarına hizmet etmekmiş. Zek de karıncalara mı servis edilecek acaba? Ha? Bakalım. <laughs> Oh, hmm, ağzım sulandı. Çok güzel.
Ah, duvar için özür dilerim. Ama bence kolayca tamir edilebilir.
Hmm.
Zek!
Zek, iyi misin?
Aa, Tanrım, yeşil varlık.
<laughs> Aslında sarı mavi karışımı sayılırım.
Herkes yeşil varlığa selam dursun.
Herkes yeşil varlığa selam dursun.
Çocuklar, duvar için özür dileriz. Değil mi Zek?
Ah, çoktan özür diledim.
Namaste. Onun icabına bakılır. Burada her yük paylaşılır. Size bizim yolumuzu göstereyim.
Evet, sağ olun ama...
Sakın.
Oh, pekala, özür dilerim.
Demek birbirinize yardım ediyorsunuz. Nasıl? Birlikte çalışarak mı?
Biri hizmet için yaşıyorsa hayatın kendisine hizmet eder.
Bu lafı öğrenmesi gereken birilerini tanıyorum.
O zaman bugün bize katılın. Size yolumuzu öğretelim.
Ha?
Aslında biz...
Buna bayılırız.
Toprağı kazanlar kendi iç huzurlarına doğru yolculuk eder. Senin yeteneğin işimize yarar.
Ne dilediğine dikkat etsin değil mi Will?
Ah, ben madencilik için doğmuşum.
Hey, test edilmesi gereken hamak var mı? O da benim yeteneğim.
Oo, senin için çok önemli bir görevimiz var. Sen yeşil varlığın özel hizmetçisi olacaksın.
Neyi olacak?
<laughs>
Ve yüce yeşil varlık. Senin tek yapman gereken misafirperverliğimizin tadını çıkarmak.
Ben mi? Gerçekten mi? Lütfen zahmet etmenize gerek yok.
Sen sabahtan akşama kadar şımartılıp besleneceksin.
Beslenmek mi? Yani <laughs> yapmam gerekiyorsa yaparım.
Yeşil varlığı benim taht odama götürün. Böylece akşamki ziyafet için hazırlanabilir.
Yaşasın!
Çabuk!
Onu duydunuz. Çabuk! Oo, daha çabuk! Woohoo!
Pekala.
Şimdi büyük kutlamadan önce biraz yemek yiyelim.
Ah, sağ ol. Şunlardan biraz alabil...
Senin için değil hizmetçi, yeşil varlık için.
Oh, teşekkür ederim Yüce Kraliçe. Mm, mm. Oh, bu gerçekten çok lezzetli. Mm. Vay canına.
Oh, Niagara şelalesi gibi akıtıyorsun dostum.
Yeşil varlığın silinmesi gerek.
Ne? Bugün bana söylenen en garip şeyi söyleme ödülünü kazandınız. Ew. Oh. Ay. Oh. Oh. Oh.
Şimdi daha fazla yemek.
Bir dakika. Akşam ziyafet varsa onu neden bu kadar besliyorsunuz?
Neden yapılacak onca iş varken işi sorguluyorsun?
Tamam. Bütün işi yapacak bir Zek varken kraliçeyi neden sorguluyorsun ki? Ah. Ah.
Yeşil varlık silinsin.
Ee, özür dilerim yüce kraliçem ama bu iş giderek garipleşiyor. Sizce de...
Şşş, meditasyon zamanı. Oo.
Elbette öyledir tabii.
Lütfen onları mutfakta süzer misin hizmetçi? Oo.
Burnuma kötü kokular geliyor.
Oo.
Ve sadece Chaucer'ın koltuk altından değil.
Oh, Willow!
Aa, hizmetçi. Nasılsınız hizmetçi hazretleri?
Haha. <laughs> Çok komikmiş. Willow, sen de burada garip bir şeyler fark ettin mi acaba?
Çay molası. Papatya çayı.
Harika. Hmm, evet. İşten kaytarmak için çabalayan sadece bir kişi var. Oh, hey, o sensin.
Ah.
Görüşmek üzere.
Sence bu yeterince büyük mü? Yeşil varlık gerçekten büyük.
Kesinlikle öyle. Bu kadar büyük ve sulusuna hiç denk gelmemiştik.
Az önce düşündüğüm şeyi mi? Ne? Ben hiçbir şey bilmiyorum, yemin ederim.
Al o zaman. Yeşil varlık için yeni bir kap yemek.
Ah!
Kazarız, deleriz, madenciliği çok severiz.
Hı. Hı. Hı.
Hey ho, ho hey, tüm gün tüneller açarız.
Hı. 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 Hı.
Willow, haklıydım. Buradan hemen gitmemiz gerek. Pekala. Kulağa çılgınca gelecek ama Chaucer'ı pişirmek istiyorlar.
Aslında çılgınca gelmiyor.
Ah, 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 sağ ol. Ya ben de...
Bu işten kaytarmak için duyduğum en şapşalca bahaneye benziyor.
Ama Chaucer ebatlarında bir kazanları veya... Ay.
Zek, bizi utandırıyorsun. Toz ol. Çok ciddiyim.
Ee, pekala. Sana kanıt bulacağım. Ha? Nasıl tırtır pişirilir mi? Krizatiler aşkına kanıtı buldum. Sert kası yumuşatmak mı? Karnını yemekle doldur. Ona sürdükleri şey...
Hmm, that's strange. Very strange. Everything is ready for the big night, my queen.
Excellent. Move the big pot to the grand hall now.
Huzzah!
Oh, oh, we gotta get out of here! Chaucer, we gotta go.
Oh, hey, Zach. Time for the feast?
Yeah, and you're the main course.
Oh, wow. I've never been a main...
What did you... Don't panic. Let's just move. They're plumbing you up to eat you. They've got a big pot and a cookbook.
Why do they want to uh, eat me? You guys are in way better shape.
Ah, Willow, move it!
Why? Why?
Stop right there!
Run!
Oh, what's happening, guys? I can't copter on a pool. Ah, no! So hot! I mean, cold?
Of course it's cold. What did you think? We were going to boil you?
Uh, yeah.
<laughs> Boil him in his own sweat. Excuse me for saying so, but yuck.
Oh, wait, that's the sweat I collected?
Well, of course. It's really strong stuff.
Now we can build that yoga and aromatherapy center we've always wanted.
Then how do you explain how to eat caterpillar?
It says how to treat caterpillars.
A guide to pleasing a caterpillar so he'll stay and sweat.
Uh, well, why didn't you tell us you were collecting his sweat?
Well, you didn't ask. And you, green one, who sweats like no caterpillar before, will you stay, please? Together we could make this humble hill a palace.
Ah, shucks, guys, you're too nice, really. But I'm sticking with my friends. Thanks for making me feel so special, though.
Uh, I guess I could take a lesson or two in that department. Come on, buddy. Let's get home.
I understand. Namaste. Farewell to you.
Oh, shut up, stomach.
Aw, didn't you get anything to eat that whole time? I'll get you something.
What? He offered. Oh, right. Hey, Chowser, wait up. I- I'll help Chowser.